bin beş yüz yirmi yedi yılının Mayıs ayında Roma büyük bir felakete sürüklendi. Kutsal Roma İmparatoru beşinci Karl'ın kontrolündeki paralı askerler, açlık ve maaşlarının ödenmemesi nedeniyle isyan ederek şehri yağmalamaya başladı. Tarihe Roma'nın yağmalanması olarak geçen bu olay sırasında binlerce insan öldürüldü, kiliseler talan edildi ve Vatikan'ın derin mahzenleri ilk kez açıldı. Papa yedinci Clemens, İsviçreli muhafızlarıyla birlikte Sant'Angelo Kalesi'ne sığınırken paralı askerler Vatikan'ın kapılarını kırarak içeri daldı. Altın, gümüş ve değerli sanat eserleri için savaşan bu askerler mahzenlerin birinde gizli bir oda buldular. Odanın kapısında Latince bir yazıt vardı: "Kim bu kapıyı açarsa ilahi sırrı da kaybeder." Ancak açgözlü askerler böyle bir uyarıyı umursamayarak kapıyı kırdı. Odanın içinde eski bir taş masanın üzerinde duran zarif bir kadeh vardı. Kenarları altın işlemeli, iç yüzeyi saf gümüşten yapılmış gibiydi. Kaseye dokunan ilk asker aniden yere yığıldı. Diğerleri bu durumu yorgunluk ve açlığa bağlayarak kadehi bir çuvala koydu ve yağmaladıkları diğer kutsal eşyalarla birlikte mahzenden çıktılar. Ancak kutsal kasenin izini sürmek imkansız hale geldi. Yağma sona erdiğinde paralı askerler Roma'dan ayrıldı ve ganimetleri farklı yönlere dağıttı. Bazıları kaseyi ele geçiren grubun bir veba salgını sırasında öldüğünü ve onun bilinmeyen bir mezarla birlikte gömüldüğünü iddia eder. Başka bir söylentiye göre bir tüccar kaseyi Venedik'e götürdü ancak orada da iz kayboldu. Olaydan yıllar sonra Vatikan'daki yaşlı bir keşiş eski bir günlüğüne şu sözleri yazdı: "Kase günahkar eller tarafından alındı ve sonsuza dek kayboldu. Onu tekrar bulacak olan ya dünyaya kurtuluşu getirecek ya da insanlığı sonsuz bir felakete sürükleyecek." O günden sonra kutsal kaseyi gören olmadı. Ancak tarihçiler ve maceraperestler hala onun izini sürmeye devam ediyor. Eğer gerçekten bulunursa Vatikan'ın en büyük sırrı nihayet açığa mı çıkacak yoksa daha büyük bir bilinmezin kapılarını mı aralayacak?